Selamünaleyküm herkese. Tekrar merhabalar arkadaşlar. Sezon sonu geldi biliyorsunuz. Artık bol bol bize malzeme çıkacak. Bu arkadaşın aim, pardon özür dilerim. Aimlock'ta muhtemelen var da wallhack'ini hep beraber izleyelim. Yeni bir wallhack videosu.
Ya Aziz abi <laughs> zaten bir video yeni başladım. Ben yatıyorum.
Tamam birader. Allah rahatlık versin.
Arada buraları kesersin.
Yok kesmeyeceğim. Direkt yayınlayacağım böyle.
Eyvallah.
<laughs> Sağ ol kardeşim.
Allah'a emanet geceler olsun.
Sen de Allah rahatlık versin.
Görüşürüz. Hadi eyvallah.
Görüşürüz. İşin nasıl gelsin. Ya arkadaşlar vallahi 24.07.2024 Çarşamba gecesi. Ben bugünkü kadar lobide hile olduğu bir akşam görmedim. 13 gün kaldı, 2 hafta kaldı. Şimdi ne yapacaklar biliyor musun? Şu an ayarladılar abi. Bak bu hafta. Özellikle bu hafta 13 gün kaldı. 7 günü ayarlayacaklar. Bu hafta full hileyi açacaklar. Sezonun bitimine 6 gün kala da hileyle hesaplarını master'a kasanlar. Bak şuna bak şuna. Hesaplarını hileyle master'a kasan adamlar oyuna bir daha girmeyecek. Master olduktan sonra bırakacak. Zaten 7 gün girmese de bir şey olmuyor. Puan düşümü yok. Onun için bu hafta dikkat edin. Dikkat edin demiyorum, oynuyorsunuz. Yani bu hafta ekstrem derecede hileyle karşılaşmanız mümkün. Bol bol oyuna girmem lazım benim ki bol bol sizlere video çıkartayım. Oyun çıkartayım. Yapacak bir şey yok. Sezon sonu ve sezon başları maalesef biraz böyle. Bu adam biraz da gördüğüm kadarıyla fazlasıyla kaçak takılıyor. Ya şöyle biraz gerilerden geleyim. Baktığı gördüğü bir yerler var mı? Abi adam her yeri o kadar güzel seyrediyor ki. Ya bu kadar da belli etmez onun biraz şey oyna ya. Prof oyna yani değil mi? Bu kadar da eşek olmaz bir adam. Tamam baktı arkayı kontrol etti, hiçbir şey yok.
Yani o kadar belli ki acemi bir oyuncu olduğu. Çünkü yani oyunu uzun zaman oynayıp da yok artık. Oyunu uzun zaman oynayıp da hileyi gerçekten profesyonelce kullananlar var. Onları da tebrik etmek lazım bu arada. Çünkü işi öğrendikleri için, ama bu hem acemi hem de aptal. Bizim izlememizdeki 600 metre miydi? 800 müydü arkadaşlar? 600 metreye yakındaki çemberi görebiliyorduk değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam düzeltirsiniz beni. Yani düşün biraz önce adamda nasıl bir hilenin sınırı yoksa bizim göremediğimiz metredeki adamı ateş etti. O kadar derece iyi görüyor yani. Justus. Bak şu Justus sağ üstteki. Bu da sıkıntılı. 2-3 maç önce içimizden geçtiler. BBY. Anladım. Bir önceki videoda bizimle alakası yok diye orada açıklama yapılmış ama BBY. Burada söyleyeyim ya, bu galeristin de şey var. Hilecilerle yazışmaları falan var. Onları da biraz daha data biriktireyim ama şu an elimde mevcut. İstiyorsanız birazdan açıp Discord'da. Hatta dur la, bu videoda da göstereyim ya onu. Galeristin hilecilerle yazışmalarını falan göstermemi ister misiniz? Göstereyim mi? Geldi. Ne zaman yazıştığını bilmiyorum. Tarihte vardır muhtemelen. Tam dikkat etmedim. Oyunda olduğum için birileri gönderdi bana. Ama onu planlamam lazım ya. Gönderen kişilerin ifşa olmaması için oraları falan bir şey yapmam lazım. Sansürlemem lazım. Ben o işleri bir organize edeyim. Ondan sonra o yazışmaları falan da sizlere böyle bir paylaşmak istiyorum arkadaşlar. İşte bizden hesap alırsan şöyle olursa sana şu kadar, sana bu kadar. Fiyat konuşmalar vesaireler. Çevremde çok hile isteyen var. Onları sana yönlendiririm falan. Yani abi ah, yavrum benim. Şimdi şey sorayım sizlere. Örnek veriyorum. Düzgün dürüst oynuyorsunuz.
İnternette karşınıza hile satan bir site çıktı biliyorsunuz. Değil mi? Ama siz hile kullanmıyorsunuz. Bak altını çizeyim. Siz hile kullanmıyorsunuz. Ve karşınıza bir web sayfası çıkıyor. Hile satıyor. O adamların hileleri de sağlam, güzel. Sonra hilenin moderatörüyle iletişime geçip ya abi işte bize kaç para olur? İşte veyahut da yok. Bende çok isteyen var. Ben kullanmıyorum ama bizde çok isteyen var. Hani ben onları sana yönlendireceğim gibi bir diyaloğa falan. Oy Ragıp ne koymuş sana bak şimdi 3-5'e bir koyacak arkadaşlar. Sıra 3-5'te. Hop. Bir sonraki miydi? Yok anasını avradını. Abi bu neymiş ya? Yani he, o konuya geleceğim. Yani ben şahsen örnek veriyorum. Veyahut da sizler içinizde dürüst olan insanların hiçbirinizin bu tarz illegal yollarla birilerinin işini çözeceğinizi, birilerinin işini halledeceğinizi asla düşünmem. Siz yani dürüst olan adamlar bunu yapmaz. Basar küfürü ne işin var lan? Hileyle, hurdayla veyahut da sahtekarlıkla veyahut da illegal bir işle der kestirir atar diye düşünüyorum. Galerist o yazışmalar eskiden mi yeniden mi bilmiyorum. Sen belki diyebilirsin ki ya çok çok eskiden. En nihayetinde bu işlerin içerisinde olduğun zamanında da olsa şu an benim elimde datalar var. Van Deste zamanında banlatmıştı sizi. İfşa ettiniz. Kendi kendinizi ifşa ettiniz. Makro kullanıyoruz diye 4 tane hesabı banlattırdı. Değil mi? Mackenzie Metzi. Go to lobby bro. Yani arkadaşlar bir şey var. Terim var bizim memlekette. Büyüklerimiz böyle anlatırdı. Yani bir fıkra diyeyim daha doğrusu. İşte adamın bir tanesi arkadaşına demiş ki ya demiş senin hanımı demiş kerhanede görmüşler. O demiş ki ne alakası var lan, ne işi var benim karımın kerhanede? İnanmamış. Demiş ki oğlum benim karım gördü. Benim karım senin karıyı kerhanede görmüş. Ulan pezevenk. Senin karının orada ne işi vardı?
Şimdi suçlu suçluyla takılır. Düzgün adam düzgün adamla takılır. İllegal işler peşinde koşan adam böyle ortamların içerisinde olur. Yani ömür billah size ben şimdi Google Chrome'u açayım. <laughs> Gidebildiği kadar geriye gideyim. Örnek veriyorum. Hile ile alakalı, hurda ile alakalı veyahut da illegal şeylerle alakalı hiçbir tane böyle bir search'ümü bulamazsınız, aramamı bulamazsınız. Çünkü örnek veriyorum işim yoktur yani. İlgi alanıma girmiyor. Tamam mı? Şimdi bu arkadaşların da burada da oyunun bozukluğunu göstereyim size. Bak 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 bak. İyi izleyin. Oyun bozuk. Bak bak bak. Hop geri ışınlandı. Adam orada bir şey yedi arkadaşlar. Büyük bir neydi o? Paket loss girdi muhtemelen. Işınlandı oraya ve geri döndü paket loss'tan kaynaklı. Bu abimizin mevzuları böyle. Kendisini buradan tekrar bir raporlayalım abi. Hamburdiga. Hamburdiga. Peki. Peki abi. Siz neredesiniz? Ha, burası siz miydiniz? Peki. Sabah beri burayla bir fightladık biz. Sen neredesin kral? Sen de oradasın kral. Güzel. Tamam, burada artık açık açık fight diyoruz. Burada herhangi bir sıkıntı yok ama. Ya niye böyle işlerin içerisindesiniz ya? Neden yani ya? Bize kaç para olur? Yok bilmem ne olur. Onu size video yapacağım arkadaşlar. Şu arkadaşın illegal yazışmalarının Discord görüntüleri geldi bana. Ya abi bir de bak ortam o kadar şey ki adi bir düzene kurulmuş ki kimlerle neler yazıştıysanız özellikle Discord'da bak o kadar çok data akıyor bana. Ya birçoğunu göstermiyorum çünkü yani benim için yeterli. Ben onu bir şekilde bir gameplay'de yakalarım diye saklıyorum kendime, tamam mı? Yani abi yazıştıklarınızın SS'lerini alıyorlar. Size gıcık kaptıklarında ya da bir şeyler ters gittiğinde başka yerle paylaşıyorlar. Abi insan da biraz akıl olur ya. Bu tarz işlere girdiğinde mesaj atmak kadar şey yani böyle basitçe bir davranış şekli yok. Niye iz bırakayım ki arkamda yani ben öyle bir şey yapsam?
Niye iz bırakayım? Ya da fake bir hesaptan yazmam lazım. Akıllı bir adamsam fake bir hesaptan yazarım aga. Açarım fake bir Discord hesabı, isminin ne olduğu belli olmayan, ispatla benim olduğumu. Yani bir şey yapıyorsunuz bari akıllıca arkanızda iz bırakmayın. Ortam belli. Her şey ortaya dökülüyor. Yani bunları da biz mi öğretelim size ya? Yazışıyorsunuz, ediyorsunuz. İşte adamlar gelip SS'inizi atıyor. Şimdi ne olacak? Ben bunları konuştum diye o tabii işte bilmem kaç yıl öncesinin mevzularını bulmuş da bak vallahi tarihi bilmiyorum ama gelecek cevaplar bu. E tamam, 3 sene önce de olsa ne işim vardı o işlerle? Bir insanın zihniyeti 7'sinde neyse 70'inde de aynıdır arkadaşlar, değişmez. Anlatabiliyor muyum? Sürekli bir adınız hileyle, hurdayla, şunla bununla anılıyor. Şu an temiz olabilirsin. Bir şey demem. Ama o işlerin içerisinde olduğunu biliyorum. Elimde de kanıtım var. Dürüst olmanızı diliyorum inşallah. Allah sizi ıslah etsin. Dürüst bir şekilde hak yemeden, insanların hakkına girmeden bu işlere oyununuzu oynamaya devam edersiniz. İnşallah Allah sizi ıslah etsin. Kimilerinin başına kul hakkı yediği için büyük kazalar veriyor, ölümden dönüyor ama akıllanmıyor. Kimileri başına büyük bir iş geliyor, büyük bir maddi zarara uğruyor, akıllanmıyor. Kimisi affedersiniz çoluğu çocuğu hastalanıyor, ya bu hastalık bana nereden geliyor? Ne oldu, ben neden böyle oldu çocuğuma diyor. Ama şu tarz işler yaptıkları akıllarına gelmiyor. Anladın mı? Anladınız mı abi? Hani orada bence manevi bağlantıya göre bir yaşam tarzı insanın başına gelenlerle alakalı. Tabii ki sınav, en masumunun başına da her türlü sınav gelebilir. Orada da senin sabrını ölçer. Veyahut da orada senin metanetini ölçer. Veyahut da senin orada şükrünü test eder. Yani her hasta olan veyahut da başına her bir iş gelen kötü bir insan demek değil bu. Ama bazı musibetlerin de ders çıkarılması gerektiğini düşünüyorum. İnsan yastığa başını koyduğu zaman ya ben ne yaptım da bunları yaşıyordum diyebilmeli. Bilmiyorum abi ya. Allah sizi ıslah etsin. Affetsin demek olmaz. Çünkü kul hakkı yemek bu. Allah kul hakkını affetmiyor. Allah sizi ıslah etsin. Hile kullanan mahlukatlar. Evet arkadaşlar. Bir sonraki hile videosunda tekrar görüşmek dileğiyle.
Bu arada abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Gayet basit bir wallhack videosuydu. Araya da maçta lobide başka biri olduğu için onun konusuna da biraz değinmiş oldum. Yapacağım onun videosunu da. Abi, o kadar çok yapacağım video var ki göz önüne serdiğim zaman oha falan veyahut da zaten biliyorduk da diyebilirsiniz. Ey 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 ey, bu neydi? Bir saniye. Gerçi adamın maç boyunca iki tane knock'ı var. Şu bir. Şu bir abi. Bir saniye. Abi. Arkadaşlar. Öyle muhabbet ederken denk geldi. Vallahi izlememiştim buraları. Bir yorumunuz olur mu buna? Son 4 46 46 83. Denk gelmişlerdir belki aynı maçta. Bakarım Opçi'den kaç maç yaptıklarına. Ey gidi koca Yusuf'un ey. Ne demişler? Kimin kimde daha iyi hilesi olduğunu bilemem agam bu dünyada demişler. Ey gidi kardeşim. Ey. Güzel. Olur öyle arada denk gelir tabii ki. Biz de atıyoruz. Eyvallah. Olabilir tabii ki bu atışlar normal. Quick scope atan çok güzel quick scope atan insanlar tanıyorum. Bazen ben de yapıyorum. Hadi bunu da ona verdik ama enteresandı. Dediğim gibi yarın yeni bir video gelir. Merak etmeyin. Geç kalmaz. Discord üzerinde çok fazla gelen video var. Onları da değerlendirmeye çalışacağım ama çok küfür ediyorsunuz arkadaşlar. Çok küfürlü videolar var. Onun için paylaşamıyorum. Attığınız videolarda biraz sessiz bir şekilde benim yorumlarıma bırakacak şekilde videolarınızı hazırlarsanız ben de seve seve paylaşır ve gereken yerlere iletirim. Seviliyorsunuz. Sevgiyle saygıyla kalın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.